Merhabalar. Oğlum Niğde Akkol Okulları dördüncü sınıf öğrencisi Hasan Alp Akyol. Hasan Alp okula kitaplarını getirdiğinde İngilizce kitabında Q R kodların olduğunu fark ettik. Şurada görmüş olduğumuz Q R koda örnek. Nedir bunlar? Bunlar içerisinde ses kayıtlarının ya da video kayıtlarının gizlendiği aslında şifrelerdir. Peki biz bu şifreleri nasıl ortaya çıkartabiliriz? Bunun için Hasan Alp tabletine bir Q R kod okuyucu indirdi. Evet, şimdi ona girip Q R kod okuyucuya girip burada neler saklandığını göreceğiz. Okut bakalım. Ne varmış onun içinde?
Bekliyoruz.
Hı hı.
Ve açıldı.
Hello, my name is Claire. This is my house. I'm eleven years.
Gördüğünüz gibi
Evet, ne varmış anneciğim bunun içinde?
e, şuradaki e, gördüğünüz gibi kız hikayesini anlatıyor ve Q R kod sayesinde okuttuğumuzda buradaki asıl şifrenin ne olduğunu bilebiliyoruz.
Peki, e, beğendin mi bu uygulamayı? Nasıl buldun?
E, eğitim için faydalı.
<laughs> Harikasın. Teşekkür ediyoruz İngilizce Zümresi. Çok güzel bir kitap seçimi olmuş.